Bu çok günlük pratikte karşılaştığım bir sorun. Bundan kurtulmanın tek yolu yaşlanmamak, yaş almamak. Çünkü ne yazık ki yaş aldıkça dejenerasyon oluyor. Nasıl yakın görmede bir sorunumuz başlıyor kırklı yaşlarda, benzer sorunlar kulaklarda başlıyor ve kulak damarlarında ve sinirlerinde yıpranma ortaya çıkıyor. Böyle olduğu zaman bizim salyangoz adını verdiğimiz iç kulakta bazı bölgelerdeki beslenme bozukluğuna bağlı parazit sesler, asalak sesler ortaya çıkıyor. Biz bunlara çınlama olarak adlandırıyoruz. Yüksek tansiyona bağlı, şekere bağlı, guatra bağlı, kanda lipid yükselmesine bağlı gibi sıkıntılar bunu ön ayak olabiliyor. Kalp yetmezliği benzer şekilde nadir de olsa iç kulaktaki bazı tümörler de buna yol açabiliyor ama genellikle öyle ya da böyle, böyle bir şey geldiği zaman kalıcı olabiliyor ne yazık ki. Olduğu zaman da çok büyük bir çözümü yok ne yazık ki. Bunu ne yapıyoruz? Bir, bulunduğumuz ortamda bir ses istiyoruz. Radyo sesi olabiliyor, müzik sesi olabiliyor. Bu çınlamayı bir ölçüde baskılıyor. Bir de bu sesi aldırmaz bir hale gelmeye çalışıyoruz. Bu da en zoru. Çınlama için bize şunu, şu ilacı al, bu ameliyatı yaptırayım, her şeye razıyım diye hastalarımız gelebiliyor. Bazı ilaçlar kısmen de olsa fayda sağlayabiliyor. Ama çok büyük bir sonuç elde etme şansımız olmadığını söyleyerekten veriyoruz bunları. Ameliyat ne yazık ki bunun ameliyatı yok. Bazen kişinin psikolojisini çok bozabiliyor, o zaman psikiyatrik yardım alabiliyoruz.